Şimdi yurt dışında yaşanan trafik kazaları. Şuna bakalım. Bu Türkiye değil ha, yurt dışı bunlar.
Merhabalar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdiye kadar hep Türkiye'den kavgalar ve kazalar derlemiştik. Yurt dışında yaşananları hiç merak ettiniz mi?
Öyle mi?
Devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video sahiplerinin söylediklerini de metin şeklinde videoya yerleştirdim. İyi seyirler.
Bana göre sağdaki kırmızı cip kamyonu kes, cip kamyonu kesmiş ve onun sola sapmasına neden olmuş gibi görünüyordu. İlk küçük kamyon sola saptı ve frenlerini kilitledi. İkinci küçük kamyon sola saptı. Ya ne diyorsun oğlum ya? Bütün olay bunun frenlemesi baba işte buradaki tırın. Önünde ne olmuş onun? Ha bu işte. Şu ağzına sıçan bu ortalığın. Kırmızı yandı. Camaro. Oğlum üçlü kaza yaptı herif ya. Pikaba çarptı mı? Airbag airbag hepsi patladı bak. Ah be ablam ya. Pikaba hiçbir şey olmadı valla.
You better put your goddamn seatbelt on coming into my lane.
You got damn motherfucker.
I'll hit you. God damn it.
Gereksiz bir hareket. Toyota Corolla'nın önünü kesmeye çalıştığın koca bir pislikti. Geri gitmeye çalışan sonunda bunun tehlikeli bir hareket olduğunu anladıktan sonra son dakika fikrimi değiştirdim.
Videoyu çeken niye geri çek? Abi Amerika'da bir olay falan olduğu zaman insanlar bizim gibi böyle ooo <laughs> yapmıyor abi. Onlar geri çekilirler, beklerler, <laughs> sonra devam ederler. Öyle bir durum var onlarda.
Geri geri gittiğinizde, arkanızda birinin olup olmadığını görmenin birçok yolu vardır.
E mesela geçen gün bana çarpan kral. Aynen böyle çarptı.
Geri görüş kameranızı kullanın. Aynalarınızı kullanın. Hatta eski moda gidin ve omzunuzun üzerinden bakın.
Gerçi o yüksek arabaydı tabii. Nereye dönüyor? Sol mu sağ mı? Abla? Tam slow motion ablayı izleyeceğim. A- abiymiş. Yok kadın değil, kadın değil. Patates oldu arabanın önü ya. Basılı tut. Mantıklıymış lan. Ama çok şey yapıyor. Hata karşıdan gelen beyazlıda.
Damn. That sucks.
I think this is like the third time I heard this song.
Oo gelişe bak, gelişe bak.
Oh my god!
<laughs> Nasıl korktu çocuk ya. <laughs>
I think this is like the third time I heard this song. Oh my god!
Whoa. Whoa.
What the f?
Um, what do we do?
We have to go to police station, go to police station.
Okay.
Holy fuck!
Hayır sağ tarafı da bomboş. Niye buraya giriyorsun ki? <laughs> Aks, max ne varsa Bunda kaza yok. Ya bunlar sıkıcı kazalar baba. Bir de açıklıyorsun oğlum işte ne?
You stupid mother!
Ya eğer sağında bir araba yoksa vurmasına gerek yoktu da var belki de bilmiyorum.
You stupid mother!
Yaşlı adam önümde arabayı çekip okul otobüs şoförü olduğunu ve daha iyi bilmesi gerektiğini iddia ediyor. Sigortası onu aradığında telefonla hiç cevap vermedi. Umarım onun otobüse binen çocuklarım olmaz.
Might as well pull up over there.
Oh, now you realize the speed limit? Oh, you guys are so freaking... No, you cannot come in. Dude! Holy, seriously! Are you freaking kidding me?
Çocuk bile atar koydu lan.
Same color.
Oh, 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 oh.
What is it?
Big accident right here. Just happened.
Oh, wow. Smart. Thanks. Thanks. You save us. You're doing good. Just pass it. Pass it too quick.
No, no. I, oh, I'm not looking to it.
Don't, don't look to it. Don't look to it. Just continue.
I'm trying to meet this all the other stuff and and get the people off the, uh, because they don't see it.
Yeah. Just continue on driving. Now, try to people. Oh.
Oğlum kimse siklemedi geçti ya. Dur yardım eder insan ya.
Görünüşe göre araç uzak şeritte durdu ve arabanın arka tarafı onu bitirdi.
Smart. Thanks. You're doing good. Just pass it.
Aracın durması için bir sebep göremiyorum ama kazadan önce o
Pass it. No, no. Don't, don't look to it. Don't look.
Oh, I'm not looking to it.
kadar yakın değildim, dedi.
I'm trying to meet this all the other stuff and
Yeah. Just continue on driving.
Evet dur. Sinyal verince hemen geçebileceğini düşün. Ama hayır. Yani bir noktada durup belki yardım ediyorlardır tabii ama. Durmak yasaktır belki. Tabii yasaktır da. Ne bileyim lan. Hani belki de o an inse kurtarsan hayatı kurtulacak insanı yani. Nasıl yardım etsin abi? Dursan sana da bir şey olabilir. Yani o zaman kimse kimseye yardım etmesin amına koyayım.
and get the people off the, uh, because
Now,
Çok yolun ortası ya bir de.
they don't see it.
push, you know?
Yani bir benim aklıma şey geliyor mesela tak geriye geri geri git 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 en geride koy baba bir tane oraya hemen hani kaza olduğunu belli edecek şekilde bir uyarı çak.
Because if he keep, yeah.
Tell us the percentage of people who are blowing off the latest vaccine. The Kaiser Family Foundation survey found that five Americans have gone to get the new COVID booster that covers more virus strains.
Arkadan vuracak.
Another sixteen percent say they still get around to it.
<laughs> Geçmediler bir de.
Nearly half of all Americans, forty-four percent, say they don't think they need it. The survey suggests pandemic fatigue is also affecting other vaccines, and that nearly
Oha amına koyayım. Aynı yer değil mi lan burası ilkiyle? Of.
Ah, you suck. Oh, ran the red. In front of a cop.
Aa polis.
Get him, get him, get him, get him, get him! Get him! Go get him! Yes! <laughs>
<laughs> Saçlı yine toksik amına koyayım. <coughs>
Get off my ass, thank you.
Baba bu nasıl kamera baba? Geç.
Yep, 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 yep. Did you just run the red? You just ran the red.
Patladı o. Çuku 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 çuku. Bunlar boktanmış ya. Anlamsız bir cümle olmuş ne oğlum ya? Bu cümle değil ki. Burada gerçekten kamyonuma çarpıldığını düşündüğüm ama herhangi bir hasar bulamadığım için sanırım olmadığı son derece yakın bir görüşmemiz var. Amına koyayım nasıl bir translate yeteneği bu ya? Nasıl ya? O hasar almamış mı oğlum? Değmemiş mi yani? Oğlum videoyu yapan arkadaş var, düzelsin normalini. Oh. Oha!
Videomuz bu kadardı dostlar. Hoşça kalın.
Videomuz bu kadardı dostlar. Hoşçakalın. Okan abi benim. Lan bu yabancılar niye bu kadar tırsak? Hemen korkup kaçıyorlar. İşte Türkiye yurt dışındaki fark. Kaza olunca geçip gidiyorlar. Biz olsak yardım ederiz. Helal lan Emirhan. Helal lan Emirhan.